Manisini okuyayım mı?
Benim manilerim çok minnoş.
Evet oku. Aa süslü seni.
Evet. S yazıyor. İki tane birbirinin içinde var da.
Allah.
Onu onu önce ım, oku.
Mani içinde mani. Sonra yırtıp attın mı, ne yaptın?
Evet. <laughs> Önce okumak istemedim de.
Su testisi kırıldı, unut beni arıyorsan.
Hayır, hayır. Bir dakika ben gelip hemen.
Hangisi? Bu tarafı mı, bu tarafı mı?
Bu tek.
Bu tek. Bunu okumayayım mı?
Evet. Yok, onu da okuyun. İkisi de tek tek.
Ha, ikisi ayrı ayrı. Bu ilk önce, bu ikinci.
Evet.
Allah.
Su testisi kırıldı, içinde su duruldu. Darılma Sudeciğim, Kemal bana vuruldu.
Bir maniler.
<laughs> Yine bana bağlanmış mevzu. Unut beni arıyorsan, buzlu su, buzlu su iç yanıyorsan, durma avcunu yala, elenmeyeceğimi sanıyorsan.
Elenmeyeceğimi sanıyorsan. Tabii ki Emel'e gönderdim bunu.
Güle güle bindim, gülmedim, gülden
Güle bindim, gülmedim, gülden düştüm, ölmedim.
ölmedim, dört dörtlük kolyeleri beş hafta oldu görmedim.
Dört dörtlük kolyeleri beş hafta oldu görmedim.
Bu da kendine.
Çok güzel yazmış ya.
<laughs> Güzelmiş bu. Kemal bana vuruldu. Ne yaptın? Denize mi atacağım? Ne yapacağım?
Şimdi yatacağım diyorlar.
Hayatım ama bir şey demiş. Ee, ateşten atlarken hiçbir şekilde su doğulu olmak için atlamayacağım demiş. Bu ne?
Zaten ateşten atlamıyorum ki, atlayamıyorum ki ben korkarım ateşten.
Ama bu söylediğinde o tutmuyor birbirini.
Fobim var. Evet, önce öyle dedim de sonra yani dedim yazayım yavaş.
Ne yapayım? Takayım mı bunu?
Ay.
<laughs>
<laughs> Fark etmez. <laughs> Umursamaz mesela.
Siz onu taksanız kepsler kepsler.
Evet.
Ee, önce dedim ki, pardon bunu anlatıyordum.
Evet.
Önce dedim ki öyle demem falan.
Ben sana şöyle sosyal mesafeden bir dakika.
Artık söylemeyeceğim. Ondan sonra dedim ki
Sonra dedin ki dedin.
Ne oldu?
yazayım Kemal Bey.
Bir saniye.
He, şu an bence tekrar yazmaya karar verdi.
Siz konuşun. Ben sosyal mesafeden takmaya çalışıyorum, zor oldu.
Kesinlikle su doğulu olmak için atlamayacağım.
Yani evet.
Ne oldu?
Çünkü herkes şimdi kızlar belki şimdi konuşamıyorum biliyorsunuz.
Bak dokunuyor adamı.
<laughs> Eridi.
Ee, şimdi herkes kızlar diyordu ki kesin Kemal Bey ile ilgili mani yazacak. O yüzden ben dedim ki asla su doğulu olmak için atlamayacağım. Ki ateşten atlayamam ben zaten, çok korkarım. Ee, İran'da da vardı böyle şeyler. Son çarşambayı kutluyoruz, yılın son çarşambası. Bir tane böyle minik bir şey yakıyorum, <laughs> böyle yapıyorum. Korkuyorum, ateş fobim var. Evet, merhaba Gülşah Hanım, tekrar size bağlı.
Nerede bu hidrelez?
Ee, tabii ben Hıdrellez'e hiç gitmediğim için Betül beni e, nerede? Ahır Kapı mı? Evet, orada İstanbul Ahır Kapı şenlikleri oraya götürüyor.
Ağır kapı.
İranlı bazı arkadaşlarına gelmiş. İşte Hıdrellez'in ne olduğunu bize gösterecek.
Ama orada ateş vardır değil mi büyük büyük?
Var.
Çok büyük. Ben baktım
Var
Var kocaman.
fotoğrafta
böyle herkes kendi
Var.
mesela böyle yukarıya kadar.
şeyi.
Sonra küçülüyor mesela, atlıyorlar.
Eskiden Sulu Kule'de yapılırdı. Ee, sonra e, kentleşmeye gidildi. Şimdi yapılmıyor artık.
Yazık ya.
Çok beğendim seni.
Aa, Teşekkür ederim.
Çok gayet uygunsun Hıdrellez için.
Nasıl ayakkabım?
Evet.
Minnoştum.
Yani böyle şeyler giydiğinizde hemen böyle topuklu botlar, stilettolar falan giyiyorsunuz. Gayet uygun, gayet rahat. Ateşin üstüne atlayacaksan da o üstündekini hemen çıkartır, öyle atlarsın. Gayet şey, sadece e, çantanı daha başka bir şey isterdim. Öyle kutu gibi bir şey olsun istemezdim.
Ben de sadece beyaz olsun diye aldım.
Tacın, küpelerin falan ki ben halka küpe çok sevmem, hep söylerim burada. Ee, hoş duruyorsun, renklerin de birbirine uyumlu. Üstündekine bayıldım, bir dön bakalım şöyle.
Şenlik.
Evet.
Çok çok yani tam.
Ben zaten bunu gördüğümde dedim. Hey hey Gülşah Saraçoğlu.
Hmm, dedin ki tribüne oynayayım, anladım. Gayet hoş duruyorsun.
Evet. Teşekkürler.
Mira seni sosyal medya üzerinden kötülüyor mu?
Şimdi böyle oldu. Bu zaten çok eski bir mevzu değil. Dün geceye ait. Mira'nın bir fanı bana çok kötü laflar yazmış.
Evet.
Ee, biz farklı şehirlerdeniz. Oradan bir laf yazmış. Ben de dedim ki ben tek başıma niye sinirleneyim buna? Hemen S S alıp onu story'imde paylaştım. Ve dedim ki hemşehrilerime dedim ki bunlar bana bunu yazmışlar ama Mira'nın fanı olduğunu yazdım. Çünkü bazı insanlar şey derler, Mira'nın kendisi yazmış bunu derler diye fanı olduğunu belirttim. Bunun da üzerine benim de fanlarım gidip Mira'ya yazmışlar. Oradan fanları beni kötülüyor. Ben de dedim ki tamam ben de paylaşırım. Herkes o kadar artık spamlamış ki arkadaşı geldi bana D M'de yalvardı o kız. Dedi ki lütfen al story, yanlış anlaşılma olmuş falan. Böyle oldu.
Öyle olur.
Mira'yla benim aramda bir, evet genelde öyle oluyor.
Genelde öyle olur.
Yoksa Mira'yla benim aramda bir şey olmadı o konuyla ilgili.
Yok. Ben de zaten paylaştım ki kötü yorumlar yapmayın. Hatta kendisiyle de görüşmüştüm. Fotoğrafı değiştirmişti. İşte
Evet.
Ama sen şöyle söylemişsin, Mira sosyal medya üzerinden beni kötüleme politikası yapıyor.
Medyada.
Yani Mira'nın yaptığını düşünmüşsün.
Evet. Çünkü fan, mesela benim de fanlarım bana haber vermeden bir şey yapmıyorlar. Herhalde ona da haber vermişlerdir diye
bana da
Ama öyle
düşünüyorum. Ama
sürekli
değilmiş.
sonra videoyu gördüm.
geliyor.
Videoda yazmış ki lütfen kötü sözler söylemeyin. Ama tabii bu işler olduktan sonra. Ben de tabii bekledim.
Hayır.
on beş yirmi bin kişi gördükten sonra sildim story'yi.
Hayır. E, ben zaten e, konuşmuştum. E, suyun üzerinden de değil, Betül'ün üzerinden de geliyordu yorumlar kötü kötü. Ben e, cevap vermeyin diyordum. Okuyorum hepinizi. Neden kendi yorumunuzu yazın söylüyorum.
Zaten sosyal medyada mesela Mira'nın fanları işte orada hıncını alamadığı için gelip bana yorum yazıyor.
Cevap vermeyin. Hala da duruyor sosyal medyamda. Ben hiçbir zaman e, şey yapmam yani hiçbir ne olacak ki aramızda ve o fanla ilgili de
Ne tip kötü yorumlar yani, neye dair?
ne? Yok. E, şimdi ama
Evet.
Söylenebilir gibi değil yani, o derece mi?
söylemesi çok kötü bir şey.
Evet, evet öyle.
Peki.
Hiçbir şekilde aramızda öyle bir bağlantı yok.
Çok kötü bir şey.
Onlar kendilerinden yazıyorlar. Lütfen eğer bir şeyler yazacaksınız benim ismimden gitmeyin. Çünkü aramızda hiçbir zaman öyle bir şey olamaz.
Ya çünkü sayfanın adı zaten Mira'nın ismi. Sadece bir tane sonunda iki var.
Evet, yani benim sosyal medyam değil.
İnsanlar da bunu görünce kesin Mira'dır demişlerdir yani. Hatta iki kişi de şey yazdı.
Evet, olabilir.
Bu sayfayı sen açtın, kendine kötü yorum yaptın.
Ha, o da, onlar da var tabii, değil mi?
Yani öyle de oluyor,
<laughs> Çok
Sahte hesap
evet.
güldüm.
açanlar da var, doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Çok tatlı görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Başındaki tacı çok sevdim. Zaten Yürürken de hani içeride de söyledim.
Dedim biraz kendi yaşıma uygun şeyler yapayım.
Evet, genç, şeker olmuşsun.
Teşekkür. Ben atlayabiliyorum.
Ee, gayet tatlısın.
Şalvarım çok rahat. Ateşten.
Atlarsın, evet. Aynen, tatlı olmuşsun.
Teşekkürler.
Ne kadar çok önemsiyorsunuz sosyal medyayı ya.
Asla öne- önemsesem zaten şu anda Kemal Bey kendimi odaya kapatmıştım.
Ee, elinde te- akıllı telefonu olan, hatta şöyle söyleyeyim, elinde kendinden daha akıllı telefonu olan herkes,
Ay çok iyi.
üzgünüm bu gerçek, e, klavyesi var ve ağzına geleni yazıyor. on iki, on beş, on sekiz, yirmi, yirmi sekiz yaşları fark etmez.
Evet.
Sahte fotoğraf, sahte bir isim.
Zaten bir tane tane.
Sanıyorlar ki fotoğrafım yok, ismim yok, bulunamam. İstediğimi söylerim, ağzıma geleni söylerim. İstediğim hakareti ederim. Yemezler. Dakikasında bulunuyorsunuz, haberiniz olsun.
Tabii.
Ee, ister sahte fotoğraf, ister sahte isimle girmiş olun. Evinize celp gelir ki geliyor, birkaç tanesine göndermişliğim vardır. Ee, herkes ağzına ayar verecek. Öyle bir dünyada yaşamıyoruz. Kusura bakmasınlar. Beğenmeyen iz takip etmesin. Sizler için de bizler için de.
Evet.
Böyle bir dünya yok. Kimseyi zorla takip ettirmiyoruz.
Yani.
Bir de girip bakıyoruz hakaretin bini bin para beni takip ediyor.
Aynen öyle. <laughs> O da değil.
Ben de genel...
Sonra ben mahkemeye veriyorum. Kemal abi kuzenim yazdı, sevgilim yazdı. Hiçbirisi kendisi yazmamış. Oldu.
Hakaretler de hep fake'ten.
Yemezler. Kusura bakmayın. Yani mahkemeye veriyorum ben.
Babamın telefonu.
Hiç uğraşmıyorum. Dolayısıyla tavsiye ederim.
Yani.
Eğer size de böyle kötü yorumlar gelirse hemen görüntü, ekran görüntüsünü alıp avukatınıza iletin. Çünkü direkt buluyorlar dakikasında.
Evet.
Sana geleyim. Neşeli görünüyorsun. Yaşında görünüyorsun. Gideceğin ortama uygun görünüyorsun. Sandaletlerin şahane.
Teşekkür.
Üstün başın çok ahenkle dans ediyor.
Teşekkür ederim.
Bu kadar.
Bilmediğim bir alanda güzel giyinmişim. Aferin.
Evet, beş.
Çoktandır almıyordum.
Beş.
Beş.
Teşekkür ederim.
Aferin Su.